Bir dönemin yıldız marketiydi o. Bugün her yerde görmeye alıştığımız Şok, BİM, A101 gibi marketler henüz piyasada yoklardı bile. Yine büyük market zincirleri, Carrefour gibi devler, bunlar da henüz Türkiye'de açılmamışlardı. Onun hikayesi ise Türkiye'nin metropollerinden birinde, İzmir'de başladı. Yola çıkış gayesi güzeldi, amacı çok hoştu, vatandaşın seveceği bir modeli vardı. Fakat yıllar içerisinde yola çok güzel devam etse de, çok güzel büyüse de bir anda ortadan kayboldu. Bir gecede. Aslında kayboldu, yok oldu diyorum ama o hala aramızda. Ne biz bunun farkındayız ne de Tansaş farkında. Şimdi bu söylediğimin sebebini öğrenmek için, Tansaş'a ne olduğunu anlamak için Tansaş'ın hikayesi başlıyor. Tansaş 1973 yılında İzmir'de başlayan bir proje aslında. Amaç halkın ucuz bir şekilde et gibi, meyve sebze gibi, kömür gibi temel ihtiyaçlarını karşılamasını kolaylaştırmak. Yani piyasadan daha ucuz bir şekilde hem halkın karnını doyurmak hem de evini ısıtmak. O dönemki adıysa Tansa, yani tanzim satışın kısaltılmış hali. Peki bu proje nasıl ortaya çıktı? Sizlere Osman Kibar'ın hikayesinden bahsetmiştim. BioSupplies şirketinden, eski adıyla Samumed'in hikayesinden. Hakikaten de çok sıra dışı bir hikayeydi ve eğer Osman Kibar söylediklerini yapmayı başarırsa dünya tarihinde en çok tanınan Türklerden bir tanesi muhakkak o olacak. İşte o videoda Osman Kibar'ın dedesinden de bahsetmiştim. Hatırlarsanız İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlarından, onun adı da yine Osman Kibar. Hatta namı diğer Asfalt Osman. İşte belediye başkanı Osman Kibar'ın yerine kendisinden sonra İhsan Alyanak geçiyor. 1973 yılındaki belediye başkanı İhsan Alyanak. Bu projeyi de İzmir genelinde hayata geçiren kişi İhsan Alyanak oluyor. Tabii benim yaptığım araştırmalara göre aslında İhsan Alyanak'tan da önceki bir süreç var. Asıl çıkış noktası. Şimdi orayı konuşalım. O yıllarda İzmir Gültepe'nin bir belediye başkanı var. Aydın Erten. Aydın Erten o dönem belediye mali problemler yaşayınca, çalışanlarının ücretlerini ödeyemeyince vesaire çeşitli problemlere karşılaşınca yardımcısı İlhan Güre tanzim satış sisteminden bahsetmiş. Şimdi tanzim satışı az çok biliyorsunuzdur zaten ki yakın dönemde Türkiye'de de gündeme gelmişti. En yalın haliyle anlatacak olursak tanzim satışta aracılar sistemin dışına atılıyor ve direkt olarak üreticiden sağlanan ürünler tüketiciye ucuza sunulmuş oluyor. Bunu kim yapıyor? Bu modelde, anlatacağımız modelde belediye yapıyor. Tabii bu halk için büyük bir avantaj çünkü ürünleri normal fiyattan çok daha ucuza elde edebiliyorlar. Belediyenin koyacağı belirli bir kar marjını da düşünürsek belediye için de aslında bir kazanç demek. İşte bu model ilk olarak Aydın Erten öncülüğünde Gültepe'de uygulanınca Ve başarılı bulununca İzmir'in geneline de İhsan Alyanak yaymış oluyor. Araştırma yaparken İzmir 9 Eylül gazetesinde Hasan Tahsin Kocabaş'ın bir yazısına denk geldim. O yazıda Başkan İhsan Alyanak'ın 1977 seçimleri için hazırlattığı bir kitapçıktan bahsediyor ve o kitapçıktan bu tanzim satışlarla alakalı bir pasaja yer verilmiş. İhsan Alyanak tanzim satışlarla ilgili, o süreçte yaptıklarıyla ilgili şunları anlatıyor. Ülkemiz son 4 yılını büyük ekonomik krizler içinde geçirdi. Halkımız yaşam pahalılığı içinde adeta boğulur hale geldi. Piyasa ekonomisini, arz ve talebi düzenlemek elbette bir hükümet politikasıdır. Ancak aracıdan yana, tefeciden, vurguncudan yana olan yönetimlerden bunu beklemek mümkün değil. Bu durumu göz önüne alan belediyemiz bazı temel gıda maddelerini pazar yerlerinde halkın ayağında dağıtmaya başladı. 8 pazar yerinde oluşturduğumuz dükkanlarımızda et, pirinç, margarin, tereyağı ve peynir gibi temel gıda maddelerini ucuz olarak halka intikal ettirmeye başladık. Şimdi okuduğum metne dikkat ettiyseniz öncelikle pazar yerlerinde başlıyor bu uygulama. Ardından İzmir Konak'tan bahsediyor İhsan Alyanak bu metinde. Çünkü Tansa 1973 yılında kurulsa da ilk mağaza aslında 3 yıl sonra 1976'da İzmir Konak'ta tüketiciyle buluşuyor. Konak'ta Alsancak Mahallesi'nde açılan bu ilk mağazadan 10 yıl sonra 1986'da ise Tansaş'ın 12 tane mağazası var. Tabii ki mağaza sayıları arttıkça artık Tansa bir işletmeye doğru evriliyor ve bir şirket olma noktasına geliyor. 1986 yılında Tansa artık Tansaş oluyor ve anonim şirketi unvanına sahip oluyor. 10 yıl sonra ise 1996'da şirketin yaklaşık 3'te 1'i 32,98'i halka arz ediliyor. 1999'da ise hisselerin önemli bir bölümünü Doğuş grubu alıyor. Tansaş'ın önemli bölümünün Doğuş grubuna satılması da Burhan Özfatura döneminde oluyor. Yani başka bir belediye başkanının döneminde oluyor. Fakat satış sonrası kendisinden önce belediye başkanlığı yapmış olan Yüksel Çakmur itiraz ediyor bu satışa. Satış Doğuş grubunun bünyesindeki Garanti Bankası'na %29 oranında hisselerin, A grubu hisselerin satılmasıyla gerçekleşmişti. İşte bu satışa itiraz ediliyor. Hatta şöyle bir durum daha okudum. Bu satıştan önce aslında Tansaş Özyeğin grubuna satılmış ve o satışa da itiraz edilmiş, o satış iptal ettirilmiş. Keza burada da benzeri durum yaşanıyor. Yüksel Çakmur davayı açtığında verdiği demeçlerden bir tanesi Tansaş halkındır, halkın malını kimseye sattırmayız. Ve açılan dava neticesinde Özyeğin grubuna yapılan satışta olduğu gibi Doğuş grubuna yapılan, yani Garanti Bankası'na yapılan satış da iptal ediliyor. Fakat Garanti Bankası o dönem bu hisseleri satış iptal edilmesine rağmen geri verme yoluna tercih etmiyor. O zaman ne yapılması gerekiyor? Tekrar bir dava açılması gerekiyor Garanti Bankası'na. Bu durumlar sırasında yeni belediye başkanı ise, yani Burhan Özfatura'dan sonraki belediye başkanı Ahmet Priştina. O dönem Garanti'ye de dava açılması, bu sürecin takipçisi olunması gibi düşünceler var. Fakat daha sonra Ahmet Priştina'nın bir demecine bakıyoruz, şunu söylüyor. Diyor ki Ankara, İstanbul ve Marmara Hukuk Fakültelerinden, bu üç fakülteden biz rapor aldık. Onlara görüşlerini sorduk Ve bu dava açıldığı takdirde davanın çok uzun sürebileceği ve kaybetme ihtimalimizin de yüksek olabileceğini dile getirdiler diyor. Ki bildiğiniz gibi kaybettikleri takdirde ekstra olarak bir yükümlülüğün altına girmeleri de söz konusu olabilir. Onun maliyetleriyle de uğraşacaklar yine. İşte bu nedenle daha sonrasında süreç değişmiyor ve Doğuş Grubu bünyesinde kalıyor Tansaş. Geldik 2000'li yıllara, 2002 yılındayız. Tansaş Makro Center'ı bünyesine katıyor. Bunun ne anlama geldiğini birazdan konuşuyor olacağız. 2008 yılında ise bu kez Tansaş satın alınıyor. Migros Tansaş'ın %78,1 hissesini satın alıyor. Sizlere Migros'un hikayesini çok önceden anlatmıştım. Yukarıdan erişip izleyebilirsiniz. Migros yıllar içerisinde çeşitli el değiştirmelerle karşılaştı ve bu satın alma sürecinde Migros Koç grubu bünyesindeydi. 2007 yılına ait bazı istatistikler buldum. Şimdi size o istatistiklerden de bir bahsedeyim. 253 mağazası var 2007 yılında Tansaş'ın. 330.870 metrekare gibi geniş bir alandan bahsediyoruz toplamda. Yani mağaza başına 1307 metrekare düşüyor ve mağazalar genellikle Türkiye'nin Orta Anadolu diyebileceğimiz bölgesiyle batı kesimlerinde. Ege'de, Marmara'da, Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Batı Karadeniz'de. Dolayısıyla İzmir'de başlayan bu hikaye aslında yıllar içerisinde hem belediyenin attığı adımlarla hem de yapılan satın almalarla Türkiye'nin önemli bir bölümüne yayılmış oluyor. Fakat burada önemli bir detay var. Şimdi belediyenin bünyesinde bir şirketin olmasıyla özel bir şirketin bünyesi arasında olmasında farklı durumlar söz konusu olabilir. Hemen aklımıza gelen ilk şey ne? Özel şirketlerin bünyesine geçince Tansaş'ın aslında o temel politikası, yani halka ucuza ürün sunma politikası değişkenlik göstermiş olabilir. Tabii bu durumu en iyi yanıtlayabilecek olanlar şu an beni izleyenlerden, takipçilerim arasından o dönemde yaşı buna müsait olanlar. Yani o yıllarda marketlere gidip alışveriş yapanlar, 70'leri, 80'leri, 90'ları, 2000'leri, bu geçiş dönemlerinin hepsini görenler bu duruma çok daha net cevap verip açıklama yapabilecektir. Yani Tansaş'ın o fiyat politikası, halka ucuza ürün sağlama gayesi yıllar içerisinde bu satın almalarla değişti mi? Değiştiyse ne şekilde değişti? Çok ciddi farklılaşmalar görüldü mü? Yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki benim beklentim şirket bünyesine geçtiği için, holding bünyesindeki şirketlerin bünyesine geçtiği için kar beklentileriyle yapılan ekstra yatırımlarla tabii ki fiyatların yükseleceği yönünde. Peki diyelim ki fiyatlar yükseldi. Yükselmediyse zaten güzel. Niye? Çünkü birçok yere yayılıyor Tansaş. Büyük şirketlerle hareket ediyor. Onların bünyesinde. Artık ne olmasını bekliyoruz? Daha çok kişiye ulaşmasını, büyümesini bekliyoruz. Fiyatlar yükselmediyse zaten sorun yok. Peki fiyatlar yükselse bile bu illaki bir başarısızlık, bir müşteri kaybı anlamına gelir mi? Gelmez. Neden gelmez? Çünkü belirttiğim gibi Tansaş büyük holdinglerin bünyesinde yoluna devam ediyor. Ve bu holdingler bu iş için yatırım yapmaya devam ediyorlar. Daha fazla şubeler açıyorlar. Daha fazla şube açılması, daha fazla kişiye ulaşılması demek. Bir perakendeciden temel anlamda beklenebilecek ürünler, taze ürünler, Günlük ürünler, hijyenik ürünler, o markaya ait ürünler ki Tansaş'ın da böyle ürünleri vardı. Bunların hepsini müşterisine sunuyor. Toplumdaki farklı gruplara hitap edebilmek amacıyla, birçok kişiye ulaşabilmek amacıyla 3 tip hatta 4 tip mağazası var Tansaş'ın. 3 tip olan yani ilk 3 tipimiz boyutlara göre sınıflandırma. Mesela Tansaş Mini 400 metrekarenin altındaki mağazalardı. Tansaş Midi 400 metrekare ile 1000 metrekare arası mağazalardı. Tansaş Maxi ise 1000 metrekare ile 2500 metrekare arası Tansaş mağazalarıydı. Dolayısıyla mağaza boyutlarının farklılaştırılması aslında birçok farklı lokasyona, yere mağaza açılmasını sağlıyor. Bugün de yine Migros özelinde, Carrefour özelinde bu yaklaşımı görüyoruz. Şok'un da bildiğiniz gibi hem normal versiyonu var hem de Şok mini versiyonu var. İşte bu saydığım durumda yine bu perakendeciler için bir strateji. Yani daha çok kişiye ulaşmak için gerekirse bazı mağazaları daha küçük tutuyorlar, ürün sayılarını azaltıyorlar, çeşitli ürünleri orada sunmuyorlar. Ama yine de birçok ailenin temel ihtiyaçlarını karşılayabilir bir hale geliyorlar ve birçok haneye de bu şekilde kolayca girmiş oluyorlar. Yani yapılan yatırımlarla ve diğer unsurlarla veya sadece kar amacı gözetilerek fiyat yükseltilmiş olsa bile daha çok kişiye ulaşılma ihtimali arttığı için, ağ çok genişlediği için marka, şirket yine kazancını artırmaya devam edebilir. Şimdi 4 kırılım demiştim peki. 3 tanesini saydık mağaza boyutlarına göre. 4. kırılımda biraz önce adını geçirdiğimiz ve bahsedeceğim dediğim Macro Center aslında. Yani Tansaş Exclusive. Ne oluyor burada? Daha üst bir segmente, gelir seviyesi anlamında daha üst bir segmente de hitap etmiş oluyor Tansaş ve oradaki kitleyi de kendisine çekmeyi başarıyor Macro Center'la. Yani tüm anlattığım yapıyı düşünürsek toplumun her kesimine, her katmanına, her gelir seviyesine hitap edebilecek bir yapılanması var. Önemli bir holdingin bünyesinde yoluna devam ediyor ve gayet başarılı gözüküyor aslında operasyonları. Peki ne oldu da her şey bu kadar güzel gözükürken, her şey böyle anlattığım gibi güllük gülistanlıkken bir anda bütün Tansaşlar kapandı? Şimdi Koç Holding bünyesine 2005 yılında Migros satın almasıyla geçtiğini belirttik Tansaş'ın. 11-12 yıl boyunca çok uzun bir süre kendi adıyla yola devam etti Tansaş olarak. Ardından 2016 yılında bir anda o Tansaşların her biri birer Migros oldu. Dolayısıyla 2016'dan sonra etrafımızdaki Migros'ların hızla artması ve Tansaşların yok olmasının sebebi aslında bu kadar basit bir açıklamayla ilişkili. Bu arada şunu düşünebilirsiniz ya, o zaman böyle yapılacaktı, 11-12 sene boyunca Koç grubu neyi bekledi, neden Migros'la birleştirmedi diye. Aslında bu birleştirme işlemi Koç grubu döneminde olmuyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Koç Holding 2008 yılında Migros'taki hisselerinin %50,83'ünü 1 milyar 977 milyon liraya Londra merkezli bir fon olan BC Partners'ın kontrolündeki Moonlight Capital'a sattı. Şimdi diyebilirsiniz ki 2008 yılı da eski bir yıl. O zaman 8 sene boyunca ne beklendi? Bundan sonra bir satış daha oldu. Bu kez 2015 yılında Anadolu Grubu Migros hisselerinin %40,25'ini satın aldı. Burada da şöyle bir durum var. MH Perakendecilik isminde bir şirket var. Moonlight Capital'a ait aslında. MH Perakendecilik'te Moonlight Capital'ın %50 hissesi bulunuyor. Anadolu Grubu da bu %50 hissenin %80,5'ini satın alıyor. Yani toplam Migros hisselerinin %40,25'ine denk geliyor bu. Dolayısıyla artık ana oyuncumuz Migros'ta Anadolu Grubu oluyor ve belirttiğim gibi 2016 yılında da Tansaş'la o birleşme süreci gerçekleşiyor. Bu arada 2017 yılında da MH Perakendeciliğin bütün hisselerinin, %100 hisselerinin sahibi Anadolu Grubu oluyor. Böylece Migros'taki payı Anadolu Grubu'nun %50'ye yükseliyor. Şu anki güncel hisse dağılımına bakacak olursak Migros'taki MH Perakendecilik ve Ticaret Anonim Şirketi %50,82 ki belirttiğim gibi şu an bu tamamen Anadolu Grubu'na ait. %49,18'i ise halka açık durumda Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Bu arada araştırma yaparken karşılaştığım ilginç bir bilgi de şu. Almanya'da da bazı Tansaşların olduğunu gördüm. Logosu Tansaş'la birebir aynı, Tansaş yazıyor zaten ve internet sitesine girdiğimde de 4 adet Almanya'da Tansaş mağazası olduğunu görebildim. Siteyi incelediğimde de Tansaş Anonim Şirketi yazdığını görebiliyorsunuz aşağıda ve CD Handles adında bir şirketin adı geçiyor yine aşağıda. Almanya'dan izleyen takipçilerim de bu konu hakkındaki bilgilerini, yorumlarını yazabilirler. Bu şirket tam olarak kime ait? Bu CD Handles adlı şirket Almanya'da bilinen bir şirket mi? Ben çünkü çok fazla bir şey bulamadım haklarında internette. Sizler de bilgilerinizi iletebilirsiniz. Bunun dışında Almanya'daki Tansaşları ziyaret ediyor musunuz? Oralardan memnun musunuz? Almanya'nın geneline göre orada fiyatlar nasıl? Hepsini yorumlara ekleyebilirsiniz. Evet, yıllar önce temeli İzmir'de atılan Tansaş, video içerisinde de söylediğim gibi zamanla yavaş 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 Türkiye'nin birçok noktasına yayıldı. Dev holdinglerin bünyesine girdi ve en sonunda günümüze geldiğimizde yine dev bir holdingin bünyesinde yoluna devam ediyor. Fakat kendi adıyla değil. En başta da belirttiğim gibi aslında hala Tansaş mağazalarına giriyoruz. Fakat onlar artık birer Tansaş mağazası değil, birer Migros mağazası. Tabii ilk çıkış noktasını düşünürsek ilk çıkış noktası aracısız bir şekilde halka ucuza temel ihtiyaç sağlamaktı. Günümüze geldiğimizde ise tabii bir holding bünyesinde olduğu için bu aracısız direkt olarak ürün sunma yaklaşımından ötede Tansaş. Aşama aşama yolculuğunu da hatırlayacak olursak başta herhangi bir şirket bile değildi. Sonra şirket oldu. Sonra satıldı ve holding bünyelerine geçti. Yani 3 aşamalı bir süreç düşünebiliriz Tansaş'la alakalı. Ortadaki durum, yani belediye şirketi olması biraz daha dengeli bir durumken tabii ki holding bünyesine katılması, büyük holdinglerin, büyük yapıların, tam anlamıyla kar amacı güden kuruluşların yapısına katılması Belirttiğim gibi onu amacının ötesine taşıyor aslında. Enflasyonun bu denli yüksek olduğu ülkemizde her şeyin fiyatının bu kadar hızlı arttığı, her şeyin çok pahalı olduğu, cep yaktığı dönemde böyle değerlere aslında ihtiyaç duyulduğunu fark ediyoruz hepimiz. Evet, son olarak sizler de Tansaş'la alakalı anımsadıklarınızı, görüşlerinizi, Tansaş sizce bir tanzim satış sistemiyle yoluna devam mı etmeliydi? Yoksa bugün Migros'un bünyesine katılması sizce daha doğru bir seçim mi? Bir vatandaş olarak veya bir işletmeciyseniz işletmeci gözüyle bunları yorumlara ekleyebilirsiniz. Önümüzdeki videoda görüşüyor olacağız. O videoya dek hoşça kalın.